Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün burada yazlık bir hava var. Kedişler de böyle <laughs> gezmeye çıktılar. Bıraktım vallahi bahçeye gezsinler. Bu cesur kuzusu. Safi zaten dışarıdaydı, bahçedeydi. <laughs> Ama ne kadar mutlular arkadaşlar ya. Hani nerede?
Bak şeyin üstünde.
Aliş Bey de buralarda geziyor. Havuza mı gireceksin Aliş? Ha? Havuza mı gireceksin kuzum? Havuza mı gireceksin annem? Havuza mı gireceksin? <laughs> Kış günü havuza mı gireceksin? Gerçi bugün yaz günü gibi ama. Sa- Safiş Hanım da burada. Sabahtan beri evdelerdi arkadaşlar. Çok sıkılmışlar. Hava güzel olunca biraz bahçede oynasınlar istedim. Streslerini atsınlar. Ne yapıyorsunuz? Afacan çıkmadı her zamanki gibi. Safiş Hanım, nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor tatlım? Pişt, pişt. Sofi? <laughs> Safiş. Çok tatlısın. <laughs> Cesur'a bakın arkadaşlar. Cesur'a bakın. Ama bir süre sonra zaten eve şey yapıyorlar arkadaşlar, dönüyorlar. Hani Cesur nerede? Cesur kardeş nerede? Ha? Cesur? Bahçemiz geniş olunca dışarıya çıkmıyorlar arkadaşlar, site dışına. O bir avantaj bence. Bunlar zaten sokaktan geldikleri için illaki de dışarıyı <laughs> istiyorlar. Safiş dışarıda da kurtulamıyor bunlardan. Canları kıskandığı için eve gelmiyor ama bahçede de buluyorlar onu. Tabii arkadaşlar yeşillikler falan iyi, insanlara iyi geldiği gibi kedilere de iyi geliyor. Gezsinler bakalım böyle. Safiş Hanım. Kuzum ne güzel tırmanıyorsun sen öyle. Aman kuzucuk. Sofi. Şşt. Ne yapıyorsun orada sen? Ali işte ona bakıyor.
Tırmansınlar bakalım, gezsinler bahçede arkadaşlar. Şurada da bir prensesimiz vardı ama <laughs> görebilirsem onu da çekeceğim size. Prenses. O da burada mama yiyor arkadaşlar. Prenses. Pişt. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Değil mi Cesur? Değil mi? Değil mi canım? Pişt.